Bir gün konuşmuştum bir tanesiyle. İnanmıyordu yaratıcıya. Dedi ya bu gezegenler neden böyle dedi. Dizilişini falan beğenmemiş. Buyur dedim sana vereyim yani. Sen nasıl dizmek istersin dedim. E ne bileyim ben dedi yani. E şimdi sen bilmiyorsun ama gezegenlerin dizilişinden memnun değilsin. Şimdi ortada bir memnuniyetsizlik var farkındaysanız. Bu ortaya çıkan memnuniyetsizlik veyahut memnuniyetsizliği içeren sorular şöyle bir elekten geçirildiğinde bir yaratıcının yokluğuna delil çıkmıyor bu sorulardan. Mesela şöyle düşünelim. Bir padişah zamanında yaşayan birisiniz. Öyle düşünün. Padişahın da bazı koyduğu kurallar var. Siz de padişahın o kuralları niye koyduğunun hikmetini anlamamışsınız. Mesela diyor ki akşam 8'den sonra evden çıkmayacaksınız diyor. Sen de diyorsun ki ya neden akşam 8'den sonra evden çıkmayalım ki? Bu çok mantıksız diyorsun mesela kendince. Sizce burada padişahtan memnuniyetsizlik mi var yoksa burada padişahın yokluğuna bir delil mi var? Memnuniyetsizlik var yani bu ifadeyi aldığında buradan padişahın yokluğuna delil çıkmıyor. Ya da dese ki mesela padişah artık keçi kesmeyeceksiniz, koyun keseceksiniz. Yeni kanunumuz bu dese. Biri de çıkıp dese ki ya arkadaş ben keçi etini çok severim. Ben niye koyun kesilecekmiş? Ben böyle bir kuralı kabul etmiyorum dese. Kuraldan memnuniyetsizliği padişah yok manasına çıkıyor mu sizce? Çıkmıyor. Demek ki söylemleri aldığınızda, söylemlere baktığınızda bir memnuniyetsizlik ifadesi var. Ama bu yaratıcının yokluğuna delil olmuyor. Bakın aynı söylemler. Yani neden yeryüzünde savaşlar oluyor? Neden sakat insanlar doğuyor? Sizce burada ne var? Memnuniyetsizlik var. Yani neden sakat çocuklar doğuyor? Neden ben yaşlanıyorum? Neden hasta oldum? Ya da çok sevdiğim filanca biri öldü gitti. Neden öldü gitti? Bak burada ne var? Bir memnuniyetsizlik var. Yaratıcının hikmetini anlamadığından dolayı. Ama yaratıcının yokluğuna delil var mı? Yok burada. Değil mi? Şimdi ateizmin söylemlerine baktığınızda, inançsızlığın söylemlerine baktığınızda şöyle biraz onu elekten elediğinizde bütün ifadeler aslında bir memnuniyetsizliği gösteriyor. Yani o ifadeleri aldığında, alt alta yazdığında bir yaratıcının yokluğuna delil çıkmıyor. Bir gün bir tane arkadaş vardı, çok da eskiden tanıdığım bir arkadaş. Oturduk onunla belki 3 saat, 4 saat, 5 saat masada oturduk. O da inançsız ama tam inançsız, dibine kadar inançsız birisi. Konu 2 saat, 3 saat oradan dolaştı, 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 dolaştı. En son dedi ki iyi de Mehmet dedi. Madem öyle dedi, bu yeryüzünde savaşlar oluyor değil mi dedi. Evet oluyor dedim. Yaratıcı dedi bu savaşların olmasına, mazlumların zarar görmesine niye müsaade ediyor dedi. Dedim ki dur bakayım orada. Sen 3 saatlik konuşmanın hiçbir yerinde yaratıcının varlığını kabul etmiyorsun. Zekatta kabul etmiyorsun. Namazda kabul etmiyorsun. Oruçta kabul etmiyorsun. Kullukta kabul etmiyorsun. Kur'an'da kabul etmiyorsun. Peygamberlikte kabul etmiyorsun. Ne oldu da şimdi savaşlara konu gelince sen yaratıcıyı konuya kattın ki dedim. Sen inanmıyordun zaten. Şimdi inanmıyormuşçasına devam edelim konuşmaya. Yeryüzünde dedim zulüm var mı? Var. Senin itikadına göre Allah var mı? Yok. E kim yapıyor dedim bu zulümleri? İnsanlar yapıyor dedi. Zalim insanlar var. Tamam şimdi yaratıcıyı tekrar ortama koyduğunda gene zalimler yapıyor. Sen dedim yani 3 saatlik konuşmada Allah'a inanmadığını ifade ediyorsun da neden konu buraya geldiğinde suç atmak için inanmadığın Allah'ı var ediyorsun orada? Anladınız mı demek istediğimi? Yani söylemleri aldığınızda, şöyle bir baktığınızda söylemlerde yaratıcının yokluğuna delil yok. Söylemler sürekli neden bu böyle? Benim canım böyle istemiyordu, savaşları istemiyordu, sakat doğanları istemiyordu. Gezegenlerin bu halini benim canım istemiyordu. Dinozorların yok olmasını, penguenlerin üzülmesini benim canım istemiyordu. O zaman ben de yaratıcıya inanmam diyor. Anladınız mı? Yani yokluğa çıkan bir kapı yok. Olayların altında ne var? Memnuniyetsizlik var. İşte bu memnuniyetsizlikten doğan başka bir inançsızlık şeklinin sebebi de dua meselesi. Aynı memnuniyetsizlik ifadesi. Bir gün yine birisiyle muhabbet ediyoruz. İnanmadığını söyledi. Ben de şaşırdım. Hayırdır dedim yani. Ne oldu da inanmadın? Hani aynı soruyu sordum. Yaratıcının yokluğuna delilin nedir dedim yani. Şimdi biz değil mi binlerce ders okuduk ve binlerce dersin her birinde binlerce delille biz yaratıcının varlığına bir delil buluyoruz. Sen de yok diyorsun. Yokluğuna delil nedir? Dedi ki ben dua ettim. Duamın karşılığını vermedi dedi. Görüyor musunuz olayı? Dua ediyorum ve istediğim şeyler de öyle büyük şeyler değil. Basit şeyler istiyorum ama duama karşılık gelmediğinden dolayı ben bir yaratıcıya inanmıyorum dedi. Ben Risale-i Nur'ları ilk okuduğum zamanlarda dedim ki yahu bu dua bahsinin bu iman kitabında ne işi var dedim. Çünkü Risale-i Nur Kur'an'daki imanı ayetleri alıp tefsir ediyor ekseriyette biliyorsunuz. Dedim ki Allah Allah. Dua bahsi böyle yani imana bakan bir yanını kavrayamamıştım o dönem. Dedim ki ya bu duanın iman kitabında ne işi var demiştim. Bu soruyla karşılaştıktan sonra anladım ki duanın mahiyeti bilinmezse, duadaki Allah'ın hikmeti idrak edilmezse eğer bir insan duama cevap verilmiyor. Yani dua ne demek biliyor musun? İstemek demek. Yani Allah benim istediğimi vermiyor, ben de onu tanımıyorum diyor. Yani baktığında yine burada bir yaratıcının yokluğuna delil yok açıkçası. Ama memnuniyetsizlikten dolayı ne var? Bir inkar çeşidi var. Allah Allah. Şimdi o yüzden bu dua meselesinin özünde ne varmış biliyor musunuz? Duanın özünde tevhid inancı varmış aslında. Çünkü duayı kabul etmeyen birisi nasıl dinden çıkabiliyorsa demek ki dini idrak edip mertebesini arttıran kişi de duayı o ölçüde anlamış insan oluyor. Bak şimdi dua istemek demek dedik. Şimdi ben şuradan bardak isteyecek olsam var olan birisinden isterim değil mi? Arda bana bardak verir misin? Mustafa bana sandalye verir misin? O zaman duada bir ön şart var. Nedir o ön şart? İman şartı. İman inanmak demek, doğru mu? Sen varlığına inandığın bir zattan ancak isteyebilirsin. O yüzden de dua ancak imanı olan biri tarafından edilebilir. Sen ancak varlığına inandığın birisinden isteyebilirsin. Demek ki duanın ön şartı nedir?
İmandır. Yani bir şeyi istemek için bir muhatap lazım. O muhatap da kainatın yaratıcısı olduğundan duanın ön şartı imandır. Birazdan açılacak konu gitgide yani. Dua tevhidin özünün özünün özü çıkacak birazdan. Çok enteresan. Şimdi biz genelde dualarımızı böyle bir kasanın önünde sipariş listesi gibi istiyoruz ya. Allah'ım onu ver, bunu ver, şunu ver. Hadi yine öyle sayalım. Biz duadan ne bekliyoruz? Rızık bekliyoruz, bereket bekliyoruz, hayırlı ömür bekliyoruz, hayırlı evlat bekliyoruz değil mi? Bir şeyler bekliyoruz, yeni model araba <laughs> bekliyoruz, bir şeyler bekliyoruz. Allah bizden ne bekliyor? Sonuçta ben duayı Allah için ediyorum. Duadan benim beklentim neymiş? Rızık, bereket, bolluk. Allah'ın beklentisine. Duadan Allah'ın beklentisi sadece dua edebilmemiz. Ne demek bu biliyor musunuz? Benim kapımdan başka merciden isteyemezsin. Duanın özünü anladınız mı? Tevhide çıkıyor konu. Allah bu yüzden bizim genlerimize kadar dua yaratmış. Genlerimize kadar. Şu anlattıklarımızı toplayıp desek ki Allah bizi ancak dua için yaratmıştır. Doğru olur mu? Doğru olur değil mi? Bu manaya medar ayet de var değil mi? Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz vardır? Peki Allah'ın bizi istemek için yarattığı nereden belli? Bak şimdi. Benim ne kadar ihtiyacım var? Sonsuz ihtiyacım var. Doğmak için anneme babama ihtiyacım var. Yaşamak için oksijene suya ihtiyacım var. Arkadaşlara ihtiyacım var. Dünyaya ihtiyacım var. Elmaya, armuta, buluta, her şeye ihtiyacım var. Sonsuz ihtiyacım var. Peki bunların karşılayabilecek ne kadar sermaye var bende? Sıfır. Ya çok enteresan bir denklem abi bu. Sonsuz ihtiyaç var. Sıfır sermaye var. Ne demek bu? Yani Allah bize zulmetmek için mi böyle yarattı? Sen kimi çaresiz bırakırsın? Ya bu adamdan memnun olmadım dersin. Elindeki avucundakini alayım çaresiz kalsın dersin. O zaman haşa Allah bizi zulmetmek için mi yarattı? Hayır. O zaman başka bir sır var. Nedir bu sır biliyor musunuz? Söyle. Çok güzel. Allah bizi istemek için yaratmış. Ne kadar istemek için? Sonsuz istemek için yaratmış. Allah Allah. İşte istenecekleri sadece Allah'tan istemeye tevhid, istenecekleri Allah'ı değil de başka kapıları müracaat ederek istemeye de şirk deniliyor. Allah Allah. Bak Allah'ın gayesi bu. Bizi neden aciz yaratmış? Neden sıfır sermaye yaratmış? Her şeyinizde tevhidi yakalayın, talepte de şirke girmeyin, yalnız benden isteyin. O tevhidi bulun diye. Şimdi şu kapıdan bir yaşında bir çocuk girse, elde de tesbih Külhan Bey gibi. Yakışır mı? Yakışmaz. Niye yakışmaz? Söyle. Aciz. Bak niye yakışmıyor çocuğa? Çünkü çocuk aciz. Çocuğa ne yakışır? Ağlamak yakışır çocuğa. Çocuk ne zaman ağlar peki?
Bir şey isteyip eli yetmediği zaman ağlar. Peki neden ağlar? Eli yetecek bir merciyi harekete geçirmek için ağlar. Anladınız mı neden dua ediyoruz? Acizim. Ne kadar da ihtiyacım? Sonsuz. Yani sonsuz acizim. O zaman ne kadar dua etmem lazım? Sonsuz. Her harekete, her nefese dua etsen gene azdır. Amaç ne? Bütün kainatın dizginlerini elinde tutan bir zatı razı edip harekete geçirmek. Ya Rab, ne istiyorsam senden istiyorum. Acaba bana verir misin diyebilmek. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.